Teşekkür ederim. E Y T'liler hiç meraklanmayın. Hiç meraklanmayın. Sizin sorununuzu dile getirdim. Israrla dile getirdim. Yıllardır dile getiriyorum. Çözeceğiz dediler. Ben de bekliyorum. Bakayım nasıl çözecekler. Çözmezlerse anahtarı bize vereceksiniz. Çözeceğim. Çözeceğim. Hiç kimseyi mağdur etmeden çözeceğim. Bakın bir gerçeği anlatayım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hiç meraklanmayın. Çözmezlerse çözeceğiz. Bu sözü ben veriyorum. Bakın bu kadar milletin önünde veriyorum. Hiç. Daha önce de verdim. Daha önce de söyledim. Neden E Y T var arkadaşlar? Neden E Y T'lerin sayısı giderek artıyor? İş şöyle, işin özü şu. Kişi emekli oluncaya kadar emeklilik hakkını alıyor ama aylık alamıyor. Aylık alabilmesi için belli bir yaş limitini doldurması lazım. Ama o yaşa kadar çalışırsa aldığı aylık düşüyor. Bunun adına da reform dediler. Yani kim fazla prim ödüyorsa daha az aylık alıyor. Daha az prim öderseniz daha yüksek aylık alıyorsunuz. Böyle bir garabet dünyada hiç yaşanmadı. O nedenle E Y T'li çalışmak istese de çalışmak istemiyor. Nedeni çünkü çalışıp prim öderse emekli aylığı düşecek. Böyle bir garip durum. Onu çözeceğim. Hiç meraklanmayın. Hiç meraklanmayın. Bir şey daha. Bir şey daha. Sakarya aynı zamanda bir üniversite kentidir dedik. Üniversite kenti.